Evet arkadaşlar. Öğlen yemeğimize hazırlık. Sabah A B D emperyalizmine karşı yerli ve milli kahvaltımızı yaptık. Şimdi Türk boylarının ana yemeği. <laughs> Sal Türk Devleti'nde ayarı vereceğiz. Oh, oh. Mevzu Aksaray arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir ayarı verelim. Hacı Baba'yla öğlen ziyafetimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, bu bir kıvama gelsin. Hacı Baba, keyfin yerinde bakıyorum da.
Keyfimiz gıcır, neşemiz iyi.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, müthiş bir hava var. Süper üstü. Görüyorsunuz. Cennet vatandan yansıyan kareler. Öğlen yemeğimize hazırlanıyoruz. Ufaktan suyu göstereyim arkadaşlar. Rüzgar yok. Müthiş bir durağanlık var. on numara arkadaşlar. Evet. Sol cenap. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla çalışmalar devam ediyor. Aksaray yıkım ekibi olarak karnımızı doyuracağız şimdi ufaktan. Evet. Bu tavında devam etsin. Arkadaşlar, yumurtayı döktüm. Hareket başlıyor. Milli mücadele an itibariyle devam ediyor arkadaşlar. Evet, an itibariyle efsane lezzet yavaş yavaş belirgin hale gelmeye başladı arkadaşlar. Hani eski bir tabir vardı, yemede yanında yat muhabbeti. <laughs> Evet, süper. Evet arkadaşlar, aciz olan varsa her zaman diyorum buyursun gelsin. Bizde lojistik destek biraz fazladır. O yüzden sıkıntı yok. Soframız Halil İbrahim sofrasıdır yani. Her daim dostları başımızın üstünde ağırlarız. Evet. Oo. Hazıra yakın arkadaşlar.
Dumanı üstünde. Kutsal Türk Devleti'nde bu lezzet yenir arkadaşlar. Emin olun dış devletlerde bu lezzeti yemeye kalkın aynı tadı bulamazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar sözün bittiği yer. Hani bir reklam vardı ya, anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz diye. Evet. Mevzu tamam arkadaşlar. Efsane acı da var içinde yani. <laughs> Sese bakın arkadaşlar. Süper üstü bir manzara, yaşamaya değer arkadaşlar. Bu kutsal vatanın değerini bilmek lazım. Gerisi yalan. Neşet Baba'nın dediği gibi ah yalan dünya diyor. Harbiden de öyle yani. Her zaman diyorum arkadaşlar, burası Kanarya Adaları ve Amerika Birleşik Devletleri değil. Cennet, kutsal Türk Devleti'nin İç Anadolu bölgesinin göz nuru mekan, süper üstü. Herkese rast gelsin. Olta suda olanlara rast gelsin arkadaşlar.